Bakarsanız e, biz e, dijital kayıtlar açısından değerlendirme yapacağız. Ben tabii ki kendi alanım üzerinden e, bu değerlendirmeyi yapmam gerekiyor. Ben de aslına bakarsanız günlerdir bu süreci yakından takip eden, özellikle e, adli bilişimci olarak işte telefon, efendim cihaz, bilgisayar incelemeleri gerçekleştiren, hard disk incelemeleri gerçekleştiren ve zaman zaman da silinen verilerin de yedeklerinin alınabileceği, geri getirebileceğini nacizane mesleğim gereği bilen bir insanım. Fakat burada iki husus var. Öncelikle bizim burada bu olayı aydınlatacak iki sır perdesi var. Bunlardan bir tanesi sizin de arz ettiğiniz WhatsApp kayıtları, bir ikincisi de H T S dediğimiz haberleşme takip sistemi üzerinden elde edilen kayıtlar. Şimdi WhatsApp konusu biraz uzun olduğu için önce haberleşme takip sistemi üzerinden elde edilen veriler üzerine biraz gitmek istiyorum, konuşmak istiyorum. Değerli Bengü Türk izleyicilerinin konuya daha vakıf olabilmeleri için. Çünkü aslında bu işin sır perdesini çözecek hususlar H T S kayıtları ve WhatsApp yazışmaları. Çünkü siz yüz altmış kişilik bir köyde sürekli görüşme yapıyorsunuz, ifade alıyorsunuz. Ben görmedim, bilmiyorum, haberim yok diyorlar. Sadece bir itirafçı çıkıyor, bir şeyleri anlatıyor. Başta farklı konuşuyor, daha sonradan farklı konuşuyor. Dolayısıyla olay iletişimde çözülecek. Şimdi biz de bu iletişimde nasıl çözülebileceği konusunda detaylı bir şekilde, çünkü bu konuda da çok bilgi kirliliği var. Ee, üzülerek söylemek gerekiyor Ayşe, Ayşen Hanımcığım, ee, bilen bilmeyen, e, kendini uzman sıfatını atfeden ve e, burada e, demin Ünal Bey de söyledi, e, medyaya yönelik eleştiri yaptı. Buradan rant devşirmeye çalışan, buradan tiraj elde etmeye çalışan, buradan reyting elde etmeye çalışan, hit elde etmeye çalışan, diğer bir ifadeyle takipçi kasmaya çalışan insanlar da söz konusu. Bunlar medya mensubu. Eskiden belli kurum ve kuruluşlarda çalışmış, daha sonra bu iş işte dediğim gibi kendi kanalını kurmuş ve efendim son dakika gelişmesini size aktarıyorum. WhatsApp mesajları paylaşacak. Hop, medyada da bir hata var. Ne yapıyor? Onu kaynak göstererek bütün haber siteleri bir anda Meta WhatsApp verilerini vermeyi kabul etti diyor.
Evet.
Şimdi nacizane İletişim Fakültesi akademisyeni olarak az önce medya etiğinden de bahsedildi. Artık her şeyin rating, tiraj, hit olduğu bir dönemde üzülerek söylemek gerekir ki ne yayın yasağı dinleniyor ne medya etiği dinleniyor. Az önce zaten Halkın kanalı Bengü Türk'ün e, ne kadar önemli bir e, hususta, noktada durduğunu Ünal Bey açıklamış oldu. Bunlar son derece önemli. Ben de hep şunu söyledim. Sosyal medyada çok ciddi bir bilgi kirliliği var, dezenformasyon var. Bunun üzerinden siyasi rant devşiren insanlar söz konusu.
Bunu üzülerek söylemek gerekir ki bu ülkelerin milletvekilleri yapıyor. Bu gerçekten çok acıdır. Çünkü küçücük bir beden üzerinden, cansız bir beden üzerinden bunu siyaset malzemesi yapmak, devleti yıpratmak açıkçası hiç hoş, doğru değil. Bunu hükümet olarak görmeyin lütfen. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak görün. Bunu özellikle altını çizmek ve vurgulamak istiyorum. Şu an çünkü dünyanın gözü Türkiye'de. Bu olayların nasıl yürüdüğünü görmek ve anlamak istiyorlar. Siz bu şekilde yaptığınız açıklamalarla aslında onların ekmeğine yağ sürmüş oluyorsunuz. Bunu özellikle vurgulamak istedim. Şimdi az önce altta K J'de de arkadaşların vermiş olduğu bir husus var. Önce H T S kayıtlarından başlayacağım. Daha sonra WhatsApp sürecine geçeceğim. Şimdi biliyorsunuz on dokuz gün sonra cansız bedeni bulunan sekiz yaşında bir kız çocuğu var. Bizim için etnisitesi hiç önemli değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı olması bizim için yeterli. Bunun özellikle altını çizmemiz gerekir. Çünkü Ünal Bey de söyledi. Bunu farklı noktalara devşiren var. Şucuydu diyen var, bucuydu diyen var. Bu bir çocuk bir kere. Bunun özellikle altını çizmeye çalışalım ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Şimdi burada Salim Güran'ın yeğeninin kaybolduğu gün saat on altı kırk üçten sonra beş kez aradığı bir kuzeni var. Kim bu efendim? Mehmet Şerif Güran. Burada özellikle bir anlatma var. Burada şunu söylüyor Güran, diyor ki sesi çok rahattı, hiçbir titreme yoktu, tedirginlik.
Su meselesini konuştuk diyor. Değil mi?
Evet, evet. Yani sesinde hiçbir panik hali yoktu deniyor efendim. Bunlar da zaten telefonlarda var. Özellikle amca e, Salim Güran'ın en son on beş on beşte okulun güvenlik kamerasına görüntüleri yansıyan Narin'in kaybolduktan sonra Antalya'daki bir cep telefonunu aradığı ve burada da efendim on altı kırk üç ila on yedi elli dokuz saatleri arasında bir saat on altı dakika içerisinde beş kez görüştüğü saptandı. Bakın, özellikle H T S kayıtlarının incelenmesinden toplam üç yüz elli iki saniye e, kıymetli Ayşe Hanım konuşma yapıldığı görülüyor. Özellikle jandarma Salim Güran'ın aradığı kişinin e, yanlış hatırlamıyorsam Diyarbakır'da yaşayan amcasının oğlu Mehmet Şerif Güran olduğunu, yirmi bir Ağustos günü de Antalya'nın Kemer ilçesi Beldibi mahallesindeki bir otelde ailesiyle tatil yaptığını belirliyor. Şimdi bizim için burada önemli olan şey nedir? Güran'ın olay günü telefonla beş kez görüştüğü kuzeni Mehmet Şerif Güran bu noktada neler konuştu, neler yapıldı ki onlarla ilgili bazı kayıtlar var. Ee, burada özellikle e, şunu söylüyor. Ben diyor Antalya Kemer'de ailemle tatil yapıyordum. İlk arama e, saat on altı kırk üçte yapıldı. Köydeki e, tarlamın e, kurtlandığını söyledi. Daha sonra saat on altı elli beşte tarladan fotoğraf atıp, ki bunların görüntüleri medyaya, basına da yansıdı. İşte ilaçlama yapayım mı diye sorduğunu, sesinin çok rahat olduğunu, hiçbir titreme ya da tedirginlik hissetmediğini, herhangi bir panik hali olmadığını, farklı bir şey söylemediğini, hatta tatilde olduğu için de ya tatilin nasıl gidiyordu diye takıldığını e, söyledi efendim. Bakın, Ee, burada e, aslına bakarsanız bu kayda göre böyle bir olayın olmadığı ifadesi söz konusu oluyor. Yani herhangi bir olağanüstü olayın var olmadığı ifade ediliyor. Dolayısıyla ben bir de şunu söylemek istiyorum sizlere kıymetli insan. Şimdi eğer siz bir suç işliyorsanız, bu suçu karartmak ve bu suçun delillerini karartmak istiyorsanız zaten genelde teknik takibe takılacağınızı bildiğiniz için gayet normal konuşursunuz bu tarz telefonlardaki konuşmalarda. Çünkü her zaman e, savcılık ya da adli merciler aracılığıyla G S M operatörlerinden veriler istendiğinde, bunlar S M S olabilir, telefon konuşmaları olabilir, çok rahat bir şekilde bunlar verilmektedir. H T S dediğimiz haberleşme takip sistemi. Dolayısıyla genelde suçlular ya da olayları karartmak isteyen, suçu örtbas etmek isteyen insanlar genelde WhatsApp gibi, Telegram gibi anlık mesajlaşma uygulamalarından faydalanmaktadırlar. Neden bunlardan faydalanmaktadırlar? Çünkü özellikle WhatsApp'ın bildiğiniz üzere uçtan uca şifreleme yaptığı, bunun kullanıcı sözleşmesinde de yer aldığı, bunların sunucularında herhangi bir depolamada barındırılmadığı, dolayısıyla uçtan uca yani Ayşen Yükler'den bir mesajın gönderildiği, bunun e, end-to-end encryption dediğimiz uçtan uca şifreleme yapıldı. Dolayısıyla Ayşen Yükler'den giden bir mesajın kriptoloji kullanılarak şifrelendiği, dolayısıyla araya üçüncü bir şahsın girerek mesajları okuyamadığı, sadece gönderdiği kişinin telefondaki mesajı okuyabildiği iddiası söz konusu. Şimdi e, biz bunları söylüyoruz fakat geçmişte de çok farklı iddialar gündeme gelmişti. Şimdi denen şu, özellikle benim de Meta şirketinden ismini vermek istemeyen bir yetkili, ben de çünkü bu konularda yıllardır araştırma yapan ve nacizane bu alanda çevresi olan bir akademisyen olarak resmi bir açıklama yapılmaması benim de şüphelerimi uyandırmıştı. Dolayısıyla ben de Meta'daki kaynağımı arayarak bu durumun ne olduğunu sormak istedim. Bu durumda sadece bir yabancı yayın kuruluşuna bir açıklama yapıldı. Kim tarafından yapıldı? Meta'nın iletişim direktörü Joshua Bregman dedi ki bu iddialar gerçeği yansıtmıyor. Yani bizim verileri depola, e, verileri verme şansımız söz konusu değil. Niye veremeyiz? Olduğundan dolayı değil. Biz zaten bunları depolamıyoruz ki biz bu veri, verileri verebilelim, bu kopyaları verebilelim dedi kıymetli Ayşen Hanım. Bu sebeple dedi olmayan bir şeyi veremeyiz. Fakat şimdi Ben bu iddiaları çürütecek birkaç unsur aktarmak istiyorum. Hatırlarsanız bundan üç yıl önce WhatsApp bütün Türkiye'ye bir kullanıcı sözleşmesi dayatmıştı. De- demişti ki sizler de hatırlarsınız, muhtemelen sizlerin de telefonunuza gelmiştir. İşte biz artık üçüncü şahıslarla reklam amaçlı kendi şirketlerimizle verilerimizi paylaşacağız. Dolayısıyla bu sözleşmeye onay vermeniz gerekli denmişti. Hemen insanlar bir anda ya ne oluyor, WhatsApp neden böyle bir e, talepte bulundu vesaire demişti. Bizi dinliyor mu vesaire demişti. Ondan sonra bu uçtan uca şifreleme hikayesini çok daha derin bir şekilde insanların zihnine entegre etmeye başladı. Fakat iki unsur size sunacağım. Bunlardan bir tanesi C I A'nin eski çalışanları. C I A'nin eski çalışanları özellikle WhatsApp üzerinden ciddi bilgilere, verilere eriştikleri, suçluları buradan takip ettikleri, dolayısıyla uçtan uca şifrelemenin bir hikaye olduğunu açık ve net bir şekilde söylemişlerdi. Bu birincisi. İkincisi, zaman zaman Bengü Türk'te yaptığımız yayınlarda da sürekli söylediğimiz, bir bakıyorsunuz WhatsApp'ta bir konuşma yapıyorsunuz, bir yazışma yapıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz önünüze Meta şirketinin, yani çatı şirketin diğer uygulamaları olan Facebook'ta ya da Instagram'da konuştuğunuz her ne varsa önünüze reklam olarak çıkıyor. Şimdi peki ben size sormak istiyorum. Madem bizim konuşmalarımız, aramalarımız dinlenmiyor, peki bu diğer uygulamalara sen bunu nasıl veriyorsun? İki, dünyada özellikle Avrupa Birliği üyelerinin de var olduğu Avrupa'da G D P R dediğimiz Genel Veri Koruma Yönetmeliği vardır. Bu Türkiye'deki altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verileri Koruma Kanunu'nun çok çok ağır maddelerini bünyesinde barındırmaktadır. Hatta o dönem WhatsApp bu kullanıcı sözleşmesini dayattığında Avrupa Birliği vatandaşları olarak siz bize bunu kullanıcı sözleşmesi olarak dayatamazsınız, bu suçtur dedi ve hemen Avrupa Birliği vatandaşlarının bu kullanıcı sözleşmesini imzalamasının önüne geçmiş oldu. WhatsApp'ın aslında mazisi çok da temiz değil.